O zaman Bismillah deyip yeni hikayemize başlıyoruz Fatma Sare ve dinleyici arkadaşlar. Hikayemizin adı Dil Bilimci ile Gemici. Şimdi bu hikayede nasıl bir e, görsel var arkada? Bir tane masa var sanırım. Masanın üstünde böyle dumanları tüten bir tane kahve var. Turuncu bir fincanın içinde. Fincanı ve tabağı da var. Ve masanın üstünde böyle üst üste dizili her biri işte sekiz yüz dokuz yüz sayfalık belki diyebileceğimiz kitaplar var. İşte eflatun renkli, yeşil renkli, sarı, mavi, mor gibi böyle irili ufaklı bir sürü kitap masanın üstünde. Bir tane de not defteri var böyle spiralli. Üzerine bir şeyler yazılmış. Adam da ayakta duruyor böyle bıyıklı. Saçları da var. Önleri biraz açık böyle kahverengi. Gözlerini böyle kapatmış. Bir tane de papyon var. Önünde de mendil var gömleğinin cebinde. Onlar da kırmızı renkli. Böyle nasıl diyeyim, lüks restoranlarda garsonlar olur ya, böyle gözlerini kapatır, önünde böyle hazır ol veya elleri arkadadır. Öyle değişik bir şekilde duruyor orada. Arkada da duvar var. Duvarda da bazı yazılar var böyle sanki hani böyle diploma vesaire gibi. Çok öyle kalabalık yazılar yok tabii resimde, hani basit çizilmiş. Ama öyle bir şeye benziyor. Böyle bir görsel var hikayede. Bir zamanlar kendini beğenmiş bir bilgin yaşarmış. Bu adam belki öyle olabilir. Çünkü böyle hani kendini beğenmişçesine bir duruş var gibi, yok değil. Bakalım o mu değil mi? Tabii ki öyle ön yargılı, suizanlı olmamamız gerekiyor değil mi Fatma Sare ve arkadaşlar? Yani görünüşe göre hemen hüküm vermememiz gerekiyor. Daha böyle somut bulgular görmemiz gerekiyor çıkarımda bulunabilmek için, kanaat getirebilmek için. Bu bilgin usta bir dil bilimciymiş. Dil ve dil bilgisi konusunda bilmediği yokmuş. Bir gün bilgin bir gemiye binmiş, güvertede seyahat ediyormuş. O sırada geminin sahibi güverteye gelmiş. Bilgine selam vermiş. Bilgin gemicinin selamını almış, bir süre yan yana oturmuşlar. Derken bilgin gemiciye dönerek sen hiç dil bilim okudun mu diye sormuş. Yaşlı gemici bu tuhaf soru karşısında şaşırmış. Okumadım demiş. Dil ve dil bilgisinden hiç anlamam doğrusu.
Bilgin gemi, gemiciye küçümseyerek bakmış. Bunlar çok doğru hareketler değil tabii. Böyle hani onun bilgisini test etmek amacıyla hani böyle olumlu bir maslahatın varsa sorarsın tabii. Biliyor mu dersin. Biliyorsa bir şey yaparsın, bilmiyorsa başka bir şey yaparsın. Gerçekten maslahatlı bir amaçla soruyorsun. Ama şimdi o hani biliyor mu bilmiyor mu, ne kadar bildiğini öğreneyim veya eğer bilmiyorsa ona böyle bir küçümseyerek bakayım. Bu amaçlarla tabii insanlarla sormak, konuşmak, insanlara bir şeyler sormak hoş değil. Bilgin de gemiciye işte küçük, küçümseyerek bakmış. Yazık demiş, bunca ömrünü boşuna geçirmişsin desene demiş. Şimdi de hem de gemide yani seyahat ederken nasıl bu kadar cüretkar konuşabiliyor değil mi? Yaşlı gemici Bilgin'in sözlerine kırılmış ama bir şey de söylememiş. Ne de olsa gemisine binmiş bir müşteriymiş bu Bilgin. Derken gemi açık denizde yol almış. Bir zaman sonra mavi gök bulutlanmış, hava gürül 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 demiş ve korkunç bir fırtına çıkmış. Gemi bir yaprak gibi dalgaların arasında sürüklenmeye başlamış. Yolcuları bir korku sarmış. Bilgin hemen gemicinin yanına koşarak neler oluyor demiş. Yoksa batıyor muyuz? Gemi bu. Her an alabora olabilir demiş gemici. Her şeye hazırlıklı olun. Hazırlık mı diye bağırmış adam. Ne hazırlığı? Ben denizden çok korkarım. Neden demiş gemici. Yüzme bilmiyor musunuz? Bilmiyorum demiş Bilgin. Ben yüzmekten hiç anlamam. Gemici Bilgin'in korkudan sapsarı olan yüzüne bakmış, yüzünü buruşturarak yazık demiş. Yüzme bilmediğin için az sonra ömrünüzün tümünü yitirebilirsiniz. Bilgin o an anlamış bilginliğiyle övünmenin gereksizliğini. Fırtına dinse ve kurtulmuş olsa bari diye hikayemizde son bulmuş.